Alarko, Elif Ergu ile Kadın Dediğin programını sunar.
Kadın Dediğin programından merhaba. İş dünyasından girişimciliğe, sanattan spora ve sivil toplum örgütlerine öncü adımlar atan kadınlarla bir araya gelmeye devam ediyoruz. Ben de iş hayatımın neredeyse 30. yılındayım. Beni en çok heyecanlandıran şey iş hayatında kariyerini adım adım yükselten kadınlar ve onların hikayelerini izlemek. Bugün öyle bir kadın arkadaşım var yanımda. L'Oreal'in Türkiye Ülke Kadın Müdürü, ilk defa kadın olarak bu göreve gelen kişi Sinem Sandıkçı Gökçen. Sinem, hoş geldin.
Hoş bulduk Elif. Çok teşekkür ederim bu davet için. Çünkü gerçekten toplumsal cinsiyet eşitliği savunucusu olmayı çok önemsiyorum. Başta kızım Yaz'a çok iyi bir örnek olmak için.
Ne kadar güzel.
Bugün bir arada seninle olmak çok büyük bir keyif.
Öncelikle bence bizlerden sonra gelen kadınlara örnek olmak altı çizilesi derecede çok önemli bir şey. Ve bakıyoruz aslında bizim başladığımız dönemlerden sonra çok daha fazla kadın istihdamı oldu. Ama yönetim kademelerine gelen kadın oranına baktığımızda o oranı göremiyoruz.
Tabii.
O yüzden çok güzel bir örneksin. Biraz senin hikayeni dinleyerek başlamak istiyorum. Hani nasıl bir eğitim aldın? İlk kariyerine nasıl başladın? O ilk adımlar nasıl atıldı?
Şöyle, ben aslında her zaman en büyük şansımın ailem olduğunu söylerim. Çünkü her zaman yapacaklarım konusunda desteklendiğim, cesaretlendirildiğim bir ortamda yetiştim. Tars Amerikan Koleji mezunuyum. Dolayısıyla ortaokul ve lise eğitimimde hep böyle dengede olmayı, akademik başarı kadar sosyal hayattaki başarının da önemli olduğunu öğrendiğim bir dönem geçirdim. Sonra ODTÜ'ye geçtim. ODTÜ de bana aslında çalışmanın önemini, gerçekten başarılı olmak için disiplinin, multi, farklı düşünmenin önemini öğreten bir kurum oldu. O yüzden okullarım benim için çok değerli bugün olduğum yerde, katkıları çok büyük. Sonra çok şanslıydım ki şu anki şirketimle yollarım kesişti. 20'li yaşlarımın başında çeşitliliği ve kapsayıcılığı işinin kalbine koyan, kadınları güçlendirmeyi bir anlam olarak sahip olan bir şirketle yolum kesişti. Ve o gün bugündür de son 25 senedir hem sadece Türkiye'de hem de aynı şirket içinde kariyerimi inşa ettim. Aslında kariyerle ilgili hep basamak şeyi kullanılır benzetmesi ve basamakta adım adım ilerleme bahsedilir. Ama bence özellikle biz kadınlar için bir basamak değil, daha çok egzotik, vahşi bir orman diyebiliriz <laughs> kariyer için. Belki daha doğru bir benzetme olur. Çünkü karşımıza nasıl engellerin çıkacak, nasıl farklı tehlikelerle karşılaşacağız çok da belirli olmuyor. Ben de aynı şirket içinde, aynı ülke içinde kendimi bugünlere getirmek için çok farklı rollerde çalıştım. Pazarlamadan satışa, kurumsal iletişimden dijitale, farklı iş birimlerinin genel müdürlüğüne varana kadar çok farklı yetkinlik, çok farklı deneyimler edindiğim bir kariyer hayatım oldu. Ya aslında
Bu sanki zaten bir taraftan da farklı şirketlerde çalışmışsın gibi bir durum yaratıyor, değil mi?
tabii onu zaten sağlamak lazım.
Çünkü o Bence çok değerli bir iş hayatında adımlar olarak, hani biraz önce altını çizdin adımlar kariyer ama farklı alanlarda çalışma imkanı sunan bir ortamın olması belki de çok uzun yıllar bu şirketlerde kalmanızı da sağlıyor diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. Bir de ben hep şöyle diyorum, ben önüme çıkan fırsatları da çok iyi değerlendirdim. Çünkü konfor alanımın dışına çıkmaktan korkmadan, her başladığım rolde tekrar kendimi ispat etme cesaretini göstererek, büyük hayallerimden, büyük emellerimden hiçbir zaman vazgeçmeden, değerlerimden ödün vermeden ama çok çevik ve esnek bir şekilde de kendimi geliştirmeye odaklanarak bugünlere geldim diyebiliriz.
Bunları şimdi biraz açmak istiyorum çünkü çok önemli deneyimler.
Tabii ki.
Şöyle bir şey var, baktığımızda araştırmalara, tüm araştırmalar bize bunu gösteriyor. Kadınlar iş hayatına başlıyorlar. İlk 3 yılda eğer tutunabilirlerse daha hızlı bir şekilde ilerliyorlar.
Hı hı.
Fakat ilk 3 yılda pes etme oranları maalesef çok yüksek. Bir de buna evlilik de eklenince ve çocuk sahibi olmak eklenince çok daha farklı oranlarda, çok daha büyük oranlarda iş hayatından uzaklaşıyorlar. Şunu anlatmanı istiyorum. Özellikle bu kadar iyi kariyer yapıp, hani bir taraftan iyi eğitimler alıp iyi şirketlere girdikten sonra kadınlar neden havlu atıyorlar? Onların havlu atmaması için hangi mekanizmaların devreye girmesi gerekiyor? Özellikle de büyük şirketlerde, büyük şirketlerin de bazı konularda kadınların önünü açması gerektiğine inanıyorum çünkü.
Çok haklısın. Şöyle diye aslında hep savunuyoruz. Önümüzde mutlaka bir cam tavan oluyor. Bu bazen toplumun dayattığı cam tavanlar, bazen kendimizin koyduğu cam tavanlar oluyor. Bazıları görünür oluyor, bazıları da görünmeyen cam tavanlar oluyor.
Burada biraz sözünü keseceğim.
Tabii ki.
Geçenlerde bir yerde konuşma yapıyorduk. İşte cam tavanlar var dedik. Orada bir erkek konuşmacı elini kaldırdı. Nedir bu cam tavan? Ben hiç anlamıyorum dedi. Biraz açabilir misin bu konuyu?
Tabii aslında bunlar kendimize koyduğumuz ya da bize koyulan ya da herhangi bir şekilde önümüzde olan bariyerler, cam tavanın tanımı. Bunlar bazen fiziksel bariyer, bazen zihinsel bariyer. Mesela kendimize koyduklarımız gibi. Bir kadın olarak genelde hep şunu sorguluyoruz. Bir üst rolü yapabilir miyim? Ben her birine bir arada yetebilir miyim? Bunlar kendimize koyduğumuz bariyerler. Diğer taraftan sen de değindin, toplumun bize koyduğu dayatmalar var. Bugün bir kadından beklenen toplumsal rollerdeki sorumluluk bir erkeğe kıyasla çok fazla. Yani bir anne olarak, aileye bakım veren olarak, bazen evi çekip çeviren olarak bizden beklenti bir erkeğe kıyasla çok fazla olduğu için bu bizim üzerimizde aslında bir yük. Bir zihin yükü hem de fiziksel ve bedensel bir yüke de dönüşebiliyor. İşte kadınların en çok zorlandığı noktanın bu olduğunu düşünüyorum. Yani bunu dengeleyebilmek ve burada en önemli konu gerçek destek mekanizmalarını hayatımıza sokabilmek. Özellikle mesela anne olduktan sonra bölünme başlıyor. Yani iki tarafa birden yetebilir miyim?
Kesinlikle.
O yüzden şirketlere düşen şey annelik dönüşü, izin dönüşü, entegrasyon konusunda çalışanlarına destek olabilmek aşırı kritik. Çünkü herkes yapabildi. Niye yapılamasın ki? Aslında çok kolay bir şey. Burada bence şirketlerin mekanizmaları, destek mekanizmaları çok önemli ve kişilerin kendilerine kurduğu destek mekanizmaları çok önemli bir hale geliyor.
Bizim en büyük amacımız bence özgün rol modeller yaratmak olmalı. Çünkü kimseyi kalıplara sokarak, kendi olduklarının dışında bir şeye sokmaya çalışarak onları başarılı bir hale getiremeyiz. Özellikle genç kadınları. O yüzden de ne kadar çok özgün rol model yaratabilirsek onlara kendi oldukları gibi ilerleyebilecekleri konusunda daha çok ilham olabiliriz diye düşünüyorum. Programın başında sen de bahsettin aslında. Bir de önemli olan nicelik değil nitelik.
Kesinlikle.
Yani kadınların sayısından çok o kadınların iş hayatında hangi rollerde görev aldıkları, etki alanları, karar verme mekanizmalarının neresinde yer aldıkları. O yüzden de şirketlere düşen en büyük şey ki toplumsal cinsiyet eşitliği aslında çok büyük bir seferberlik. Sadece bireylerin, şirketlerin değil hep beraber yani kamunun, bütün toplumsal sivil toplum örgütlerinin bir arada çalışması gereken bir konu. O yüzden de şirketlere düşen ölçümleyebilmek, görünmez cam tavanları görünür hale getirebilmek, herkes de bunu dile getirebilecek güvenli bir ortam yaratabilmek ve gerçekten kadınların tek ihtiyacı olan şey aslında fırsat eşitliği, pozitif ayrımcılık değil, biraz bunu sağlayan politikaları hayata sokabilmek diye düşünüyorum. Biz bu konuda oldukça iddialıyız. Baktığımızda zaten işimiz gereği güzellik işinde olduğumuz için kadın çalışanlarımızın oranı çok yüksek ama kadın yöneticilerimizin de oranı oldukça yüksek ve de yapmaya çalıştığımız şey özellikle annelik izninden dönenlere verdiğimiz koçlukla, ebeveynlik manifestosu diye yazdığımız bir manifestoyla aslında bunun mümkün olduğunu biraz göstermeye çalışıyoruz. Diğer taraftan globalde çok önemli bir fonumuz var kadınları destekleyen, toplumsal cinsiyet eşitliğini destekleyen, sivil toplum kuruluşlarına giden. Şimdiye kadar Türkiye'de 2 tane sivil toplum kuruluşunun projesine destek verdik. Amacımız bunun sayısını arttırmak. Aynı şekilde kadın girişimcilere de destek vermeye çalışıyoruz.
Ne güzel. Tamamıyla aslında bir taraftan yalnızca şirketin içindeki kadınları güçlendirmekten değil, toplumun her kesiminden kadına ulaşmak için projeler de üretiyorsunuz.
Tabii.
Fakat oraya gelmeden önce bir şey sormak istiyorum. Biraz önce anlattıklarınla ilgili. Bir CEO'dan dinlemiştim. Özellikle işte şirkette bazı pozisyonlar açılıyor ve o pozisyonlar açıldığında önce kendi şirketimizin içine dönüyoruz ve bu pozisyonlara uygun kişilere soruyoruz. Sen bu konuma bizce uygunsun, gelmek ister misin diye. Genelde erkeklerin hepsi evet ben hazırım ve bu pozisyona gelebilirim derken kadınlar bir düşüneyim, acaba yapabilir miyim diyorlar dedi ve bunu anlattı. Hatta bununla da ilgili birçok kitap var. Biraz önce senin söylediğin hani cam tavanlar bence birazcık da bizim kendimize koyduğumuz o şeffaf bariyerler olabiliyor.
Bariyerler.
Gözlemlerini alabilir miyim bu konuda? Çünkü evet hem Türkiye'de hem de dünyanın her yerinde faaliyetleri olan çok dev bir yapıdan bahsediyoruz. Kadın çalışan ne kadar çok olursa olsun yönetim kademelerine baktığımızda veya yönetim kurullarına baktığımızda kadınların oralara gelmeleri maalesef hala çok da kolay değil. Yalnızca Türkiye için değil, dünyada da böyle.
Kadınlarda bu konuda bir eksiklik görüyor musun? Bu kadınları daha buralara getirebilmek için hangi mekanizmaların devreye girmesi gerekiyor?
Şöyle aslında biraz ihtiyacımız olan şey cesaret ve özgüven. O yüzden de bu yoksa onu cesaretlendirmek ve onu vermek yine bizlere düşüyor. Şirket içindeki yöneticilere ya da diğer kişilere düşüyor diyoruz. O yüzden biraz cesaretlendirmek şart. Ama bence artık her geçen gün farkındalık arttığı için bence kadınlar da bu konuda daha çok söz sahibi ve biraz daha eskiye kıyasla bir pozitif ivmelenme gördüğümüzü söyleyebiliriz. Bizim aslında kız kardeşlik çemberlerinde kullandığımız çok güzel bir şey var. Asansöre çıktıktan sonra düğmesine basarak aşağı göndermek ki geriden gelenler o kadar şanslı değillerse onlara küçük bir el vermek gibi düşünebiliriz. Ya da hep konuştuğumuz bir hikaye, aslında cam tavan bir kişinin kırabileceği bir şey değil. Bizim hepimize düşen oraya tek tek çatlaklar atmak ki arkadan gelenler için daha kolay kırılabilsin. O yüzden bence bunun da farkındalığıyla ekosistemin gücünü kullanmak çok önemli. Mesela çok sayıda bu konuda toplumsal cinsiyet eşitliğine destek veren dernek var. Onları destekliyor olmak ya da işte reklamda toplumsal cinsiyet eşitliği gibi kendi alanımıza giren konularda öncü olabilmek de biz şirketlere düşen önemli şeylerden biri. Senin söylediğin gibi sadece içeride değil hem dışarıda hem de toplumsal bir etki yaratmak için gücümüzü kullanmak çok kritik diye düşünüyorum.
Gerçekten çok değerli. Bunu tabii ki bütün şirketlerin içselleştirmesi gerekiyor önce. Bunu istemeleri gerekiyor. Maalesef Türkiye'ye baktığımızda işte en başarılı, en büyük dev yapıların içinde yönetim kurullarında kadınların olmadığını da görüyoruz.
Çok düşük.
119 şirketin yönetiminde maalesef hiç kadın üye yok. O yüzden bunları sürekli anlatmaya devam etmemiz gerekiyor. Böyle güzel örnekleri arttırabilmek için de dayanışmaya ihtiyaç var. Bir taraftan biraz önce söylediğin konuya gelmek istiyorum. Evet, şirketin içinde belki bazı basamaklar sağlanabiliyor veya işte çalışma hayatına atılmış kadınlar için kolaylıklar var. Ama Türkiye'nin geneline baktığımızda yalnızca İstanbul'da değil, Anadolu'da da birçok yerde de kadınların toplumsal hayatın içine girmesi gerekiyor. Bir taraftan da kadınların yaptıkları işlerle daha çok desteklenmesi. İki tane çok önemsediğim projeniz var. Bunlardan birisi bilimdeki kadınların desteklenmesi. Yine bakıyoruz aslında bilimde de maalesef fırsat eşitsizlikleri var kadınlar için. Bilim kadınlarının çok daha fazla ön plana çıkması gerekiyor. Siz çok uzun zamandan beri bilim kadınlarını destekliyorsunuz. Biraz bu projeyi anlatır mısın bize?
Tabii bilim kadınları için 23 yıldır devam eden Türkiye'nin en uzun soluklu toplumsal fayda projelerinden bir tanesi. Neden? Çünkü bizim varoluş amaçlarımızdan biri kadını kuvvetlendirmek, kadınları güçlendirmek. Diğer taraftan da tüketicilerimizin sonsuz çeşitlilikteki güzellik ihtiyacını inovasyonla ve bilimle beraber aslında karşılayabilmek. Bu ikisini buluşturduğumuz bir proje. UNESCO ile beraber çalışıyoruz bu projede ve de en büyük amacımız çok büyük bir şekilde cam tavanları bilimde kırabilmek. Neden? Çünkü orada sızdıran boru diye bir sendrom var.
Lisede kadınlarla erkeklerin bilimi kariyer olarak tercih etme oranları %50-50 iken Nobel Bilim Ödülü alanların sadece %4'ü kadın. Arada nerede kaybediyoruz diye baktığımızda aslında biraz önce iş hayatında konuştuğumuz konular bilimde de kadınların karşısına çıkıyor. Projeleri yeterli desteği alamıyor. Bilim çok uzun saatler çalışma gerektiren bir alan.
İnsan şuna inanamıyor. Gerçekten hani bilimde bile bunlar oluyor mu? Bir taraftan da işte en iyi eğitimli insanların olduğu bir alanda bile maalesef cinsiyet ayrımcılığı var. Ve bu destek mekanizmaları olmadan da bu kadınlar bu yerlere gelemiyorlar.
Kesinlikle evet. O yüzden bilim kadınları için diyor ki dünyanın bilime, bilimin de kadınlara ihtiyacı var diyor ve en büyük amacı aslında 40 yaş altı bilim kadınlarını ve projelerini görünür yaparak genç nesillere özgün rol modeller yaratmak ve biraz ilham verebilmek. Bu anlamda da baktığımızda Türkiye'de bilimde kadın temsiliyet oranı %46'lara gelmiş durumda. Bir minicik bile bir faydamız olduysa ne mutlu bize. Dünyada bu oran %30'larda, Avrupa'da %40'lardayken ama bu devam etmesi gereken gerçekten bir şey. Çünkü bir kere yapmakla olmuyor. Biz de her sene projenin üzerine koyarak ilerletmeye çalışıyoruz. Bizim için en önem verdiğimiz projelerden bir tanesi. Amacımız Türkiye'den neden Nobel Bilim Ödülü alan bir Türk bilim kadını çıkmasın?
Biraz takip ediyorum. Aslında uzun zamandan beri takip ediyorum. İçlerinde gerçekten de hepimizin çok ufkunu açan ve heyecanlandıran işler yapanlar var. Son dönemde kanser araştırmalarıyla ilgili çalışmaların çok arttığını görüyorum. Gözlemlerini sormak istiyorum bu konuda. Siz de onları destekliyorsunuz. Diğer taraftan da yeşil işler, çevreyle ilgili işler, dönüşüm, atıkların yeniden kullanılması.
Tabii.
Neler geliyor? Hani son dönemde özellikle bilim alanındaki kadınlar hangi konulara daha çok odaklanıyorlar?
Şöyle, bilimde kadınların perspektifi zaten su götürmez bir gerçek, çok farklı olduğu, yani multi bir şekilde multidisipliner yaklaşabildikleri, farklı bakış açılarını getirebildikleri, problem çözme yetenekleriyle bambaşka şeyler yapabildikleri gerçeğinden yola çıkarak aslında dünyanın güncel sorunlarına çözüm buluyorlar. O yüzden de son dönemde çıkan projelerin çok büyük bir kısmı günümüzün hastalıklarıyla alakalı. Alzheimer da bunlardan bir tanesi, kanser türleri, çözümü bulunmayan romatoid artrit de bunlardan bir tanesi gibi. Diğer taraftan sürdürülebilirlik çok büyük bir gündem. Daha iyi bir dünya bırakmak istiyorsak bu konudaki projeler de çok artıyor. Ama o kadar çeşitli bir kapsamı var ki bu projelerin. 70 senedir çözülemeyen matematik probleminden tut, kanda kanser teşhisi yapmaya kadar giden çok sayıda ve çok büyük bir yelpazede bir katkı sağlıyoruz aslında. Bu kadınların projelerini destekleyip onların hayata geçip dünyanın daha iyi bir yer olmasına katkı sağlama açısından. Bu sene mesela çok ilginç bir projemiz vardı. Aslında güneşle Kirli su atıklarını temizliyordu. Ya da diğer taraftan çok bildiğimiz yaygın içeriklerle kantaron, üzerlik gibi şeyleri LED lambalarda kullanıyordu.
Çok ilginç gerçekten.
Dolayısıyla çok yaratıcı projelerle inanılmaz bir fark yaratabileceğimizi düşünüyoruz bu şey sayede. Bu sene de Bilim Kadınları için'in başvurularını açtık. Herkesi başvuruya davet ediyoruz.
Türkiye'nin her yerinden başvurulabileceğini burada da söyleyelim.
Evet.
Çünkü 40 yaş altı kadınların desteklenmesi ileride çok daha iyi işler yapmalarının da önünü açıyor. Aslında gençlerin desteklenmesi diyelim, her alanda bu alanda çalışmalar yapan. Bir taraftan da siz 50 yaş üstüne yönelik çalışmalar yapıyorsunuz. Artık 50 yaşta orta yaş oldu. Çok daha farklı alanlarda şunu görüyorum. Özellikle bir kariyerini bıraktıktan sonra 50'den sonra yeni işler yapan kadınların sayısı çok arttı. E-ticaretin hayatımıza girmesi de buna neden oluyor. Veya ilgilendikleri bir konuda daha çok derinlemesine çalışma fırsatı bulabiliyorlar. Ama şöyle bir gerçek var, işte dünyadaki gelişmeleri eğer takip edemezseniz bunların içinde yer alamıyorsunuz. Bunlardan en önemlisi de işte dijital okuryazarlık ve finansal okuryazarlık olarak karşımıza çıkıyor. Siz neler yapabiliyorsunuz? Kaç kadına ulaşıyorsunuz dijital okuryazarlık konusunda ve hani o kadınlardaki değişimleri nasıl gözlemliyorsunuz?
Bizim tekno güzellik şirketi olmak gibi bir vizyonumuz var. Yani tek işi güzellik olan bir şirketten tek işi güzellik olan bir teknoloji şirketine dönüşüyoruz. O yüzden kadınları teknoloji konusunda güçlendirmek de yine önemli varoluş amaçlarımızdan bir tanesi. Bu sene hayata geçirdiğimiz 50 yaş üstü Tekno Kadın Grup programımız var. Bu programın en büyük amacı senin de bahsettiğin gibi 50 yaş üstü kadınların iş hayatında daha güçlü yer edinmeleri, sosyal hayatta kendilerine daha çok güvenebilmeleri için onlara teknoloji konusunda bir okur yazarlık sağlamak. Sisters Lab'le beraber çalışıyoruz. Bilim ve Teknolojide Kadın Derneği ile beraber 12 tane ayrı branşta 4 ay süren bir program tasarladık. Bunun içinde siber güvenlik de var, yapay zekanın kullanımı da var, sosyal medyanın etkili kullanımı var, bütün teknoloji programlarının kullanımı, e-ticarete giriş, finansal okuryazarlık gibi çok geniş yelpazeli bir programdan bahsediyoruz. Ücretsiz olarak, çevrimiçi olarak dileyen herkesin katılabildiği bir program. İlk amacımız tabii ki 1200 kişiyle bu programa başladık şimdilik ama amacımız bunu her geçen gün arttırabilmek. Neden böyle bir şeye gittik? Çünkü önümüzde çok kuvvetli bir içgörü vardı. 50 yaş üstü yaşam süresinin uzamasıyla beraber aslında iş hayatına katılımları artan bir yaş grubu. OECD rakamlarına göre Türkiye'de bu oran %35, 50 yaş üstünün iş hayatına katılım oranı. Ama kadınlara baktığımızda bu oran %25'e geriliyor. Ve neden diye sorduğumuzda en büyük bariyer senin de bahsettiğin gibi teknolojik gelişmeleri yakalayamamak, ayak uyduramamak olarak çıkıyor. O yüzden de bu açığı kapatabilmek için böyle bir programı hayata geçirdik ve afet bölgesini ve dezavantajlı bölgelerden gelen kadınları da önceliklendirdik. Çünkü onlara daha çok destek vermeyi arzu ettiğimiz için.
Nasıl, oralardan ilgi var mı?
Evet, tahminimizin üzerinde olarak oralardan da başvuruları aldık. Dediğim gibi bu zaten başvurulabilecek ve program devam ettikçe katılınabilecek bir program. Bu sayede herkese de duyurmuş olalım. Ne kadar çok kişi katılırsa o kadar çok fayda sağlamış oluruz.
Çünkü bu işler hep böyle başladığında daha çok İstanbul, İzmir, Ankara, büyük iller düşünülüyor.
Tabii önce oralarda duyuruluyor gibi geliyor ama bu bütün ülkeye açık. O yüzden belki bu programda vesile olur duyurmamıza.
Bir de dijitalleşme sayesinde aslında herkesin ulaşabileceği olanaklar olabiliyor ve bunlar da onların da bence önünü açabilecek birçok eğitimle birlikte yeni işlere girebilmelerini sağlayacak bir özgüvene sahip olmalarına da neden oluyor.
Tabii ki.
En çok nelere ilgi var onu merak ettim.
Biz tabii ki programı kendimiz yaptık. O yüzden de bütün şimdiye kadar yaptığımız şeylere çok güzel. Mesela yapay zeka, birkaç tane program kullanımı, işte Photoshop gibi çok sayıda programın kullanımı var.
Neden soruyorum? Çünkü son zamanlarda özellikle bu makyaj videoları dünyada evet, sosyal medyada çok dikkat çekiyor ve inanılır gibi değil bence ama çok artıyor.
Sosyal medya diyeceğiz.
O yüzden merak ettim 50 yaş üstünün de buna nasıl bir ilgisi var diye.
Bütün programlara benzer seviyede olacağını düşünüyoruz ama program bitince de biraz daha elimizde veriler olacak. Hangi program daha çok ilgi çekmiş diye o zaman da konuşuruz.
Şunu da merak ediyorum, özellikle baktığımızda genç kuşağın yeni iş olanaklarına sahip olabilmesi çok ciddi bir sorun. Yalnızca ülkemizde değil, genç işsizliği dünyanın her yerinde çok ciddi bir sorun haline geldi. Ama Türkiye'ye baktığımızda işte ev genci diye bir kavram oluştu. İş bulamıyorlar, evde oturuyorlar. Diğer tarafta istedikleri işlere girdiklerinde tatmin olmuyorlar. Çok kısa sürede çalışıyorlar. Hem maddi tatminde sorunlar var hem de maalesef kendilerini iyi ifade edemediklerini düşünüyorlar. Çok tecrübelisiniz bu işte ve çok genç çalışanınız var. Neleri gözlemliyorsun? Neler değişiyor? Hem kadınlarda hem de gençlerde aslında sormak istiyorum. Çünkü sizler rol modelsiniz o gençler için.
Şöyle gözlemliyorum, ben çok büyük bir aslında değişimden geçiyoruz. Eskiden aynı kuşaklar iş ortamındayken şimdi bu kuşak sayısı ciddi oranda artıyor ve bu aslında bir çeşitlilik getiriyor ve bir farklılık getiriyor. Yani aslında zenginleştiriyor hem şirketleri hem de hizmet verdiğimiz müşterilerimizi, tüketicilerimizi, iş ortaklarımızı gibi düşünüyorum. Bir kere içeriye gençleri aldığımızda daha gençlere hitap edebilen bir şirket olma avantajımız artıyor. Yani bizim de hedef kitlemizin çok büyük bir kısmını gençler yapıyor. Dolayısıyla içeride o beyinlere sahip oluyor olmak biraz bizi onlara yakınlaştırıyor. Diğer taraftan bizim gibi daha üst jenerasyonlar için onların iş hayatıma katılması zorluk gibi görülürken aslında bir taraftan da çok büyük bir fırsat. Bu tersine mentörlük hikayesiyle beraber günümüzün gelişmelerini çok daha yakından takip edebilmek için, onların fikirlerini, onların önceliklerini iş hayatına katabilmek için çok çok kritik. Bildiğiniz üzere yeni nesil özellikle sürdürülebilirlik gibi konularda, anlamlı işler yapma konusunda çok iddialı, çok idealist ve bunu çok takdir ediyoruz. Onların da hayatımıza katılmasıyla beraber bence bu alanlarda aşırı güçleniyoruz. Tabii ki beklentileri farklı diğer nesillere kıyasla ama bunun farkındalığıyla zaten bir şirkete düşen de çeşitlilik ve kapsayıcılığını artırabiliyor olmak. Bu hem bugün gelen yeni nesiller hem de biraz önce bahsettiğimiz ileri yaşlıları kapsayabilmeyi gerektiriyor.
Ben çok umutluyum yeni nesilden. Onlar sayesinde çok daha güzel, çok daha iyi bir yerlere gidebileceğimizi düşünüyorum. Çünkü aslında bugün hepimizin yaptığı şey genç nesillere daha iyi bir dünya bırakmak üzerine. Dolayısıyla gerçekten o oyuncuları resme sokabiliyor olmak da bizi bu alanda çok güçlendirecek diye düşünüyorum.
Şöyle bir şey var, neredeyse Türkiye'nin her yerinde ürünleri olan dev bir şirketin başındasın ve bu şirketin de ilk Türk kadın genel müdürüsün.
Hı hı.
Böyle kariyer yapmak isteyen genç kadın arkadaşlara ne söylemek istersin?
Şöyle, öncelikle tabii ki bir seslerinin olması lazım. Yani ne istedikleri konusunda farkında ve bilinçli olmaları ve bunu dile getirebiliyor olmaları lazım cesurca. Biraz önce bahsettiğimiz tavanlar, bariyerleri görüyorlarsa o ya da görünmeyen bariyerler varsa onları görünür yapıyor olmaları çok kritik. Her zaman konuştuğumuz gibi destek mekanizmalarını kullanmak, bu etraflarındaki kadın mentörler olabilir, erkek arkadaşları, yol arkadaşları olabilir. O destek mekanizmalarından çok iyi şekilde faydalanmaları önemli. Hayallerinden vazgeçmemeleri, pes etmemeleri, kendi iç seslerini bulmaları ve o özgüvenle beraber de aslında emin adımlarla ilerlemeleri çok kritik diye düşünüyorum. Bizim yine hep bahsettiğimiz konulardan bir tanesi de bu zincirin bir parçası olabilmek de çok önemli. Yani biz onlar için bir şey yapıyoruz, onlar da sonradan gelenler için bir şey yapıyor oluyorlar. Aslında bunun farkındalığıyla ilerleyebilmek çok önemli. Bir de önlerinin tıkandığını hissederlerse her zaman onu açmanın peşinde olmak, yolda ilerlemenin peşinde olmaları çok kritik diye düşünüyorum.
Programımızın adı Kadın Dediğin. Kadın Dediğin, gerisini sana bırakıyorum. Nasıl tamamlamak istersin? Öyle programımızı sonlandıralım.
Kadın dediğin değişimin, dönüşümün itici gücüdür ve bu gücünün farkında olmalıdır bence. Çünkü baktığımızda inanılmaz bir inşa etme gücü, değiştirme gücü, liderlik etme gücüne sahip. O yüzden başta kendi farkındalığı, sonra da etrafının farkındalığıyla değişimin ve dönüşümün itici gücü olmalı diye düşünüyorum.
Çok teşekkür ederim zaman ayırıp buraya geldiğin için. Gençlere çok güzel bir örneksin. Yolun hep açık olsun. Çok teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum Elif.
Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bundan sonra yine iş dünyasından, girişimcilikten, sanattan, spordan öncü kadınlarla görüşmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.
Alarko, Elif Ergu ile Kadın Dediğin programını sundu.